Selamlar sevgiler. Hoş geldiniz sevgili balıklar. Aralık ay kahve falımıza başlayalım istiyorum. Şimdi sizler dileğinizi tutun bakalım dış kısmındaki. <clears throat> Evet, sanki hani şöyle deriz ya, koynumda yılan beslemişim ya da işte hani e, düşmanını e, görmemişsin gibi bir hissiyata kaptırdı beni. Aslında senin e, yakınında bulunan, seni çok kıskanan, çok böyle düşmanlık besleyen, başarılarını e, kıskanan insanları beslediğini söyleyebilirim. E, görüntü bunu gösteriyor. Laf, söz, tantana derler ya toplum içinde. Öf be, çok laf söz tantana dönüyor bizde diye. Böyle çok böyle uğraş, uğraştığını düşünüyorum. Hani bazen insan bir şeylerle uğraşmayı ister, bazen ister ama böyle seni zorla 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 işin içine çekiyorlar gibi bir durum var. Ee, uğraşıldığını, bir de malına, mülküne dikkat et, parana, puluna dikkat et. Ne varsa kime teslim ettiğine, kime emanet ettiğine, kimin üzerine neyse ben, bana hissettirilen budur. Çantana, parana, puluna direkt fincanın dış kısmından uyarılarla dolu başladık. Sakın olumsuz diye düşünmeyin. Fincanları zaten bu yüzden dinliyorsunuz. Uyarılar var. Ama bu demek değil ki hani etrafımdaki herkesten ürkeyim, korkayım, onları kötü düşüneyim diye düşünmeyin, olur mu? Burada söylemek istediğim bu değil çünkü. Ee, yanı başınızdakileri yan, yani onları bilip de tutuyorsanız bir, o ayrı bir şey ama sizin bedeninizde blokajlara sebep oluyorlar. Sinirli olmanıza sebep oluyorlar. Şimdi insan der ki o benim yakınım, o benim ailem, işte şuyum, buyum e, ama yanınızda olmaları sizin sinirlenmenize sebep oluyorlar. Sağlık problemleri yaşamanıza sebep olurlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi iç kısmına bakalım. Evet. Karşındaki insanları sürekli uyarmak zorunda kalıyorsun. Kalacaksın. Ee, bir şekilde bak sevindiğiniz bir şey var. Görüyor musun? Ümitle baktığın, sevindiğin. Ev almayla ilgili bir niyetin var. Sanki büyük bir borcun ya da büyük bir birikimin neticesinde. Belki biriktirdiğin bir param vardı. Belki bir işte bir köşeye attığın bir param vardı. Ya da bir malını, yani işte bir arsanı, bir başka bir şeyini sattın, arabanı. Eve yatırmak istiyorsun. Artık böyle biraz daha huzurlu, sakin, kafam rahat olmak istiyorum diyorsun. Ya da borç alarak ya da kredi çekerek böyle bana öyle gel diyorsun ki artık yeter. Bütün riskleri göze alacağım ve veya hayatımdaki kişinin bunu böyle yapmasını istiyorum, seçiyorum diye düşünüyorsun. Sanki bununla ilgili çalışmaların var gibi gözüküyor, olacak gibi de gözüküyor. Çok böyle yürekten istiyorsun güvenmeyi, başını sokacak bir kendine ait bir evin olması, kira değil de belki yine kendi evin vardır. Belki başka daha büyük bir eve geçmek, daha kullanışlı, daha konforlu, daha e, teknolojik ya da işte ne derler? E, konforlu işte. <laughs> Oğlak Burcu'nun evden anlayış şekli. <laughs> Bu kadar. Yok aslında oğlaklar gayrimenkule değer verirmiş ama hani biraz daha yükselenler, ay burçları e, ya da güneş burcu, hani bazılarının yükseleni oğlak, bazılarının işte ay burcu vesaire. Hepsi değişiyor insanların haritalarında. E, öyle söyleyebilirim. Mutlaka sizin de bakın yükselen balık olarak dinleyen, dinleyen, dinleyenleriniz vardır. E, burcu balık olarak dinleyen vardır. İşte ay bar, burcu balık olarak dinleyen vardır. Mutlaka değişiklik gösteriyordur. O yüzden de böyle bir açıklama yapmak istedim. Onları da bir bir şekilde araştırır bulursunuz. Ee, aile içerisinde ufak tefek e, yakınlarınızın e, böyle başlarına gelen şeylerle ilgili bazı şeyleri duymadığınızı e, söyleyebilirim. Ya da olayları çok böyle e, irdelemek istemiyorsunuz, kurcalamak istemiyorsunuz ya da etrafınızdaki insanlar sizden korkup çekiniyor olabilir. E, yaptıkları hataları sanki sizden saklay- saklayabilirler. Bununla ilgili anlayışlı olmanızı tavsiye edeceğim. Hayatınızdaki insanlara belki büyük tepki vermişsinizdir. E, o yüzden bir şeyi sizden saklayabilirler. Onu da söyleyeyim. E, bunun için anlayışlı ve yan, yanlarında. Aslında belki de e, şöyle, evet yine sonunda anlayışlı davranıyorsunuz. Evet yine maddi durumlarda yardım ediyorsunuz. Evet yine o insanların yanındasınız ama tepkilerinizden dolayı sanki hiçbir şey yapmamış gibi oluyorsunuz. Onun için dikkat, dikkatli olmanızı rica edeceğim. Kızmadan, sinirlenmeden, olaya büyük tepki vermeden e, herhangi bir olaya, yani ufak da büyük de onlara göre davranışlarınızı lütfen, çünkü karşıdaki insanlar bakın üzgün, şuradaki yüz ifadesinde de üzgün. Ortada birisi var bakın, şişmiş şişmiş balon gibi siz buradasınız. Ortadaki insan böyle sürekli aile bireylerinizle veya işte sevdiklerinizle aranıza girip sizi dolduruşa getiren bir kişi var burada. Birazcık da böyle evli balıklar için de bir e, partnerinizin sanki sizinle e, ilgili e, üzüldüğünü söyleyebilirim. Biraz şüphe, e, etrafınızdaki insanlardan şüphelendiğini de söyleyebilirim. Acaba e, biri var mı, yok mu, birine baktı mı gibi düşünüyor olabilir sizinle ilgili ve bunu da size yaşatıyor olabilir. Bundan dolayı da sinirli olmuş olacak olabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Orada çünkü öyle bir uyarı var. Hem ilişki adına hem dolduruş adına. Çünkü bazen şöyle düşünüyorum. E, iyi niyetli insanlardan biri olduğunuz için balıklar e, iyi niyetlidir. Ondan dolayı çok çabuk dolduruşa geliyor olabilirsiniz. Onu da söylemek istiyorum. Burada ard arda ard arda bakın konuşmalar var. Böyle fincanın genelinde hep konuşmalar, dolduruşlar öyle hissettirdi bana. Hep dolduruş, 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 gaza getirme.
E, işte böyle durumlarla ilgili uyarılar var. Bir de böyle elinizde olanın kıymetini bilmenizi rica edeceğim. Hani biraz önce tamam evle ilgili bir riskten bahsettik belki ama o bir kendi üzerine yaptığın bir mal mülk oluyor. Onun borcu da senin oluyor. İşte satarsın da ödersin de almazsın da vazgeçersin de o ayrı bir şey. Ama burada böyle insanlara çok güvendiğini, bir şeye bodoslama atladığını, bak karşındaki insan heyecan içinde sana bir şey anlatıyor ve sen böyle hemen sanki bir şeylere inanacaksın gibi duruyorsun. O yüzden böyle maddi olarak böyle ortaklık kuracağın, bir işlere girişeceğin noktalarda kalbine sor ama gerçekten sor. Böyle e, bir şeyden kurtulmak için bir şeyi riske atma, olur mu? Mesela bir yerle bir şeyle ilgili ortak arıyorsundur. Bir işi biriyle yapmak istiyorsundur ama o insanla anlaşıp anlaşmadığın ya da onu sevip sevmediğini hiç irdelemediğini düşünüyorum şu anda. Bununla ilgili lütfen enerjinin tuttuğu iyi bir insanla ortak ol veya işte o insanın da ailesiyle ilgili düşüncelerine de dikkat et. Buradan uyarı olsun bu da. Böyle hemen bodoslama birileriyle ortak olmak, işte aa, ucunda böyle hemen e, kurtuluş, e, stres, belki iş yerinden çok sıkıldın, işini bırakmak istiyorsun, birine devretmek istiyorsun ya da evle ilgili ya da evliliğinle ilgili birçok sıkıntının neticesinde böyle hemen bir şeyden kurtulmak isteyeceksin. Böyle çok tez canlılık var. Onunla ilgili birazcık daha sakin, relax, birazcık daha böyle e, düşünerek yapmanda fayda var. Dua ederek, yardım dileyerek. Böyle hemen bir şeyleri ben yaparım, ben başarırım modunda olmayın, olur mu? Tabii ki e, Yaradan güç veriyor, izin veriyor ve neticesinde bizlere nasip ediyor. Bunu da her daim e, aklınızda tutmanızı rica edeceğim. E, balıklar zaten çok inançlıdır. İnançlarının gerekliliklerini de yerine getirirler. O yüzden bir kere daha bağınızı kontrol edin, olur mu Yaradan'la? O bağın kuvvetli olup olmadığı ile ilgili. Yani dikkat ettiyseniz bakın şekillerden dikkat edin. Şurada da bir ufak bir şey var, uyarı var. Ee, sağlığınızla ilgili daha böyle kendinize zaman ayırmanız gerektiğini gösteriyor. Çok heyecanla, çok uzun e, belki çalışma saatlerini, belki de evdesiniz. Sadece evdesiniz. Hiçbir yani başka bir dışarıda bir işiniz yok. Ama çok kendinizi yoracağınız ve bedeninizi değil de böyle hani stresli, belki bedeniniz dinleniyordur, belki iyisinizdir ama böyle kafanız çok karışık. Yani kafanız çok dolu. Milyon tane iş varmış gibi geliyor. Oysa ki öyle değil. Milyon tane işiniz yoksa kendinizi böyle üzüp yıpratmanızın bir e, bedeninize zarardan başka bir e, ekstra bir zararı olabilir mi? Yok. Yani sadece yaptığınız kafanızı çok e, dolduruşa getirmek. Bak burada nasıl sinirli bir şekilde böyle e, burada aslında dinlenmek istiyorsun. Bak partnerinle olan ilişkin çok iyi. Çok böyle e, iyileşmeler gözüküyor. Sanki sevgi, aşk, bak burada da böyle mutluluk var. üç rakamı var. Burada da üç rakamı var. Sanki böyle e, Son üç haftadır ya da önümüzdeki üç haftadır bu geçmiş ve geleceği kapsar. Ve iyileşmeler olmuş veya olacak. Bak çok mutlusun, huzurlusun ama burada şeytani bir bakış var. Üzerindeki nazar, bakışları mutlaka fark et. Bak fark et diyorum. Eğer bak çünkü bu koruma kalkanı ile ilgili de de burada sızla, sızıl, hmm, sızıntılar var, bir de konuşabilsem. E, evliliğin, ilişkin e, ile ilgili ya da ilişkin yoktur, evli değilsindir, bekarsındır uyarıda bulunmak istiyorum. Zaten fincanları bu nedenle dinliyorsunuz. Tekrar söylüyorum. E, mutluluk eğer baş gösterdiyse, eğer mutlu olmaya başladıysan, ilişkin toparlandı. Aa evet sevgilimle ya da eşimle çok iyi olmaya başladım ya da işte artık ilişkilerim, e, sosyal çevremle ilişkilerim çok iyi oldu ama orada bir üzerindeki o bakış var ya, o şeytani kafa, o etrafındaki enerji alanı aurana böyle bakış açıları ile ilgili, bakışları ile ilgili bir etki demektir. Sen auranı güçlü kıldıktan sonra zaten herkesin, her insanın etrafında kötü ya da iyi insanlar ve bakışlar, kem gözler bulunur. O ayrı mesele. Senin orada yapman gereken kendini güçlü kılmak, e, auranı güçlendirmek, yaradan e, inancını bir daha gözden geçirmek. Bunlarla ilgili uyarıda bulunmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel bir aralık diliyorum. Hoşça kalın.